Efendim Multiplayer ekrandan hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu, sağ tarafımda Orhun Kayalp var.
Merhabalar.
Sol tarafımda Tuncay Arslan var.
Merhabalar.
Bugün korku oyunlarından bahsedeceğiz ama tabii bunun bir çıkış hikayesi var. Önce ondan bahsetmek lazım. Şimdi geçtiğimiz günlerde bir haber düştü ve bu haberde Kojima'nın aslında korku oyunu yapmayacağını açıklaması vardı. Haberin konusu oydu aslında. Şimdi Kojima'ya sormuşlar, hani korku oyunları PT yapıyordu. Hatırlarsınız Silent Hills'in PT diye bir demosu çıkmıştı ve ondan sonra Konami ile Kojima ayrılınca PT de havada kalmıştı. Daha doğrusu Silent Hills havada kalmıştı. Sonrasında Kojima'ya sormuş IGN ya da GameSpot, hatırlamıyorum. IGN galiba. Değil mi IGN?
IGN sormuş olması lazım.
Kojima ile röportaj yapmış ve hani ne oldu? Korku oyunlarıyla geçmişin var mı? Devam edecek misin korku oyunu yapmaya? Nedir korku oyunuyla alakalı diye sormuş ve Kojima demiş ki bunun üzerine hayır, korku oyunu yapmayacağım demiş bundan sonra. Bunun sebebi de ilginç aslında. Kojima diyor ki ben diyor kolay korkan bir insanım. Yani beni diyor yani korkutması çok kolaydır diyor.
Hı hı.
Aslında benim gibi diğer yönetmenlerin de çok korkması kolay. Alfred Hitchcock örneğini vermiş, onlar çok kolay korkuyor diyor.
Evet.
Ve bu yüzden aslında insanların neden korktuğunu biliriz diyor. Yani Alfred Hitchcock, Steven Spielberg örneklerini vermiş kendisi. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Korku oyunları üzerine düşünürken diyor, gece diyor artık hani uyuyamayacak noktaya gelecek kadar kabuslarıma girmeye başlıyor diyor. O kadar çok üzerine düşündüğün zaman diyor iyice kendi kendimi tribe sokuyorum ve korkuyorum diyor aslında.
Evet.
Türkçe karşılığı bu. Ve bu yüzden de korku oyunları yapmak istemediğini ve yapmayacağını söyledi bir süre en azından. İleride ne olur ne biter bilmiyorum ama bu bana ilginç geldi açıkçası. Hiç işin yapımcı tarafında korku oyunlarının nasıl olduğunu düşünmemiştim. Ve buradan yola çıkarak dedi ki korku oyunları olan bağımızı ve neden korktuğumuzu, niçin korktuğumuzu veya korkup korkmadığımızı biraz konuşalım istedim. O yüzden yanımda da iki güzide arkadaşım var ve bugün konuşacağız. Orhun, korkar mısın?
Korkarım. İnanılmaz korkarım yani. Hani benim yüreğim gerçekten böyle hafif şeydeki yani yalnızca jump scare'lar falan değil. Yalnızca gerilim vesaire üzerinden de değil aslında. Ya istediği kadar hafif şeyde olsun.
Gerilim seviyesinde.
Evet, gerilim seviyesinde olsun.
<laughs>
Hani o seviyenin düşük olması sadece ha ben bunu oynayabilirim noktasına getirir oyun için beni.
Değil mi?
Yani korkmamı kesinlikle engellemez. Yani hani hiç korkulmayacak yerde gerilirim, elim ayağım titremeye başlar. Hani yanımdaki insanlar hatta öyle bir şeyde yaşamışlığım da vardır. Yani korku oyunu oynarken yanımdaki arkadaş abi yani dur bir şey olmayacağını bak ben sana söylüyorum. Biliyor o da oyunu arkadaşım. Hani buralarda bir sıkıntı yok. Hatta şeydi ya yanılmıyorsam Silent Hills'te hangisiydi hatırlamıyorum ama şey hani rüyaya yatıyoruz kalkıyoruz falan ya rüyaya yatmadığımız yani evin içindeyiz hani her yer kapalı çıkamı.
Room.
Ha room ha room evet. Room'da hani daha şey hani bir şey yok uyuman lazım ondan sonra geliyor abi olaylar falan diyor ama ben hani şeyi gördükçe geriliyorum.
Tırsıyorsun değil mi?
Ya, abi yani hani deliğinden bak dışarıya bakabildiğimiz ama dışarı çıkamadığımız bir kapı var.
<laughs> Evet ya.
Yani o konsept bile ya ben de öyle şeyler hisler uyandırıyor ki korkuyorum.
Şimdi şöyle bir şey var. Ben de Silent Hills 4 Room'da şundan korkmuştum. First person modunda oynarken o deliğe bakma olayı bile hani yavaş yavaş kafası deliğe gidiyor ya.
Evet.
Ya orada o deliğe yaklaşırken bile bir geriliyorum ve hani bir şey olacakmış gibi oluyorum. Bir de şöyle insanlar var. Zaten korku da bence şu iki nokta önemli. Bir, hiç korkmayanlar var.
Evet.
İki, korkup bundan zevk alanlar var. Yani ilginç bir kesim onlar. Ya ben anlayamıyorum tam olarak yani neden öyle olduğunu o duygunun. Bir de bizim gibi korktuğundan ulan bu oyunu oynasam mı? <laughs> Ulan çok mu korkunçtur? Az korkunç olsa oynayabilirdim aslında diye ikileme düşenler var. Benim de ilk, ben de Orhun gibiyim yani. Kolay korkarım açıkçası. Jumpscare'ler sevmem.
Hiç sevmem.
Jumpscare'leri hiç sevmem. Yani jumpscare'le korkutan oyunları da sevmiyorum. Çok bana ucuz geliyor yani. Güzel oyun vardır yoktur.
Aynen öyle.
O ayrı bir konu ama ucuz bir korku yöntemi. Benim sevdiğim tarz daha çok atmosferi gerilim taşıyan oyunlar.
Evet.
Örnek zaten senin de verdiğin örnek Silent Hill. Özellikle ikinci oyunu oynarken böyle hani bir saat afakanlar bastı yani. Bir saat oynayınca böyle hani kendimden geçmeye falan başlıyordum. Keza PTM atmosferiyle jumpscare ile ağzımıza eder oyunlardan bir tanesiydi. O Silent Hill'in demosu. Ya sen oyunlardan korkar mısın diye sorayım. Cevap biliyorum ama.
Ben gülerim.
<laughs> Bir güler evet. Resident Evil 7'de canlı olarak gördüm, gülüyordu gerçekten de. Bayağı gülüyordu adam yani.
Ya filmlerde de öyle yani çünkü adı korku oyunu, adı korku filmi. Yani korku dediğin şey sürpriz olduğu zaman korkudur. Ya bu aslında komedide de öyle yani sürpriz değilse bir espri gülmezsin. Beklediğin bir şeye gülmezsin.
Öyle mi diyorsun?
Ama hani komedide hani komedi filmi diye izlesem bile hani kaliteli ise gülüyorum. Ama korku filminde kaliteli bir korkuysa bile hani beni korkutma amacıyla yaptığını bir şekilde bana belli ediyor. Ya benim için sürpriz olmuyor. Beni yakalayamıyor korku filmleri ya da oyunları. Hani ha falan olmuyorum ya da hani gülüyorum çıksa bile.
O jumpscare yemiyor mu sana? Ya bir anda önüne bir anda bir şey çıkınca yani o gerilimi hissetmiyor musun?
Hayır, hayır.
Peki hiç oynayıp ya tamam da oğlum 2 saatlik filmde, hadi filmi geçtim, 10 saatlik oyunda 10 saat boyunca bekleyebilir misin yani?
Çünkü bekliyorum öyle bir şey yani. Hissettiriyor.
Elbet boşluğuna hiç gelmiyor mu bu durum yani?
Ya zaten gülerek devam ettiğim için hani o modda değilim ben.
<laughs> Yani şöyle korku oyunu şöyle oynayabilir miyim?
Korku modunda değilim.
Ha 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 jumpscare çıkıyor. Ha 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 Allah ilahi. Hani böyle.
Hayır hele bir şey falan beni kovalıyorsa daha da gülüyorum yani onun heyecanıyla.
Evet. Ama bir tane oyun var. Anlatmıştın sen bunu. Resident Evil 3.
Hayır bak Resident Evil gerilim olarak kabul ediyorum yani.
Ama zaten onu aslında ikisini birden şu anda konuşuyoruz burada yani.
Ama onun gerilimi o sıkışmış ortamdaki başına bela olan o Nemesis denen uyuzun gerilimiydi.
Ama o, yani o kalbini o hani heyecan ve adrenalinle o gerilimle pompaladı mı?
Bak o var, bak o var evet. Gerilimin heyecanı var ama korku değil. Hani aklımda kalır, gece rüyama girer korkarım ya da oynarken çekinirim, şey olurum böyle falan.
Ha. Zaten o zaman burada korkuyla gerilimi ayırt etmek lazım en başta.
O tür şeyler yok.
Ben ikisini tek bir potada eritiriz demiştim ama senin dediklerin bende de yok zaten.
Evet.
Ben de öyle hani çok korkuyorum Allah'ım oynayamayacağım gibi bir şey yok.
Bir dakika sen ama çığlık falan atıyordun şey VR'da.
Atıyorum ama ben bir ara çığlık atıyorum ama o mesela ha, o korku dersen jumpscare kısmını evet orada korkuyorum.
He tamam.
Yani ama korku ödüm patlıyor diyeyim yani. Bu bir korkuya giriyor mu bilmiyorum.
Evet.
Hani hı deyip ödüm patlıyor doğal olarak yani. Ama mesela oyun bittikten sonra etkisine falan kalmıyorum. Öyle bir şey yok. Filmde de oyunda da etkisine girmem açıkçası. Ne izlersem izleyeyim. Yani ne oynarsam oynayayım. Sadece şey bir tek şey var. O da çocukluk psikoloji. Gerçekten bakın korku oyunlarını hakikaten artı 18 lütfen. Yani bu önemli bir şey. Bak ben çocukken oynadım, hala Silent Hill 2'nin müziğini duyduğum zaman ışığı açasım geliyor yani.
Evet.
Hani <laughs> gerçekten ışığı açasım geliyor. Psikolojimi bozmuş gerçekten oyun. Sen de şunu merak ediyorum ben sadece.
Korkudan korkmuyorsun peki ama gerilimiyle seni ön plana çıkartan oyun var mı ve oynama hissiyatın nasıl oluyor yani mesela? Ben gerilim sebebiyle oynayamayacak noktaya geliyorum. Yani o Kojima'nın dediği aslında çok kolay korkarım mevzusunda tartışmak istediğim konu buydu. Yani blokluyor mu korku senin oynanışını? Yani o kadar gerildim ki ben bunu oynayamayacağım dediğin anlar oldu mu oyunlar?
Yok hayır ya benim dediğim tatlı bir gerilim. Yani yaşattığı zorlukla geriyor. Atmosferiyle geriyor ve bir yandan da hoşuma gidiyor. Resident Evil bunun örneği. Ama hani korku hayır bende yok.
Sende yok. Orhun sende durum nasıl? Gerilim sebebiyle oynayamayacak noktaya geliyor musun?
Geliyorum. Yani şeyle alakalı sanki ben onu biraz araya sokmak istiyorum. Tam arka planını bilmiyorum bilimsel olarak bu olayın ama muhtemelen kolay korkan insanların tamamen hormonal bir durum var. Yani adrenalin otomatik olarak vücut sallamıyor. Yani o yüzden eliniz biraz titriyor. Yani kendi durumunda en azından elin titriyor. Hani bir şey geliyor.
Bak bilimsel korkak olduğumuzdan değil.
Şimdi şey var. Hideo Kojima'nın IGN'e verdiği röportajda bahsettiği bir kısım var ki benim özellikle dikkatimi çekti. Diyor ki hani Steven Spielberg'de, Alfred Hitchcock'ta hani güzel sonuç itibariyle hani korku filmleri var ama onlar da çok çabuk korkan insanlar. Hani bu da onları daha iyi bir korku anlatıcısı yapıyor diye böyle bir şey söylüyor ki ben özellikle Alfred Hitchcock üzerinden gideceğim. Yani korkunun babasıdır yani kendisi. Hem yani sadece korku değil, korku gerilimin.
Çok iyi bir hikaye anlatıcısı aslında.
Evet mesela yani çok şahane bir hikaye anlatıcıdır ve korku dedim ama korkunun değil gerilimin esasen daha böyle onda çok jumpscare görmezsiniz. Mesela evet yani iki filmi, bir tanesi Kuşlar.
Gerer insanı.
Kuş korkusu olmayan insana bile onu aşılar, gerçekten aşılar, onu çok net bir biçimde başarır.
Kuş korkusu aşılar. <laughs>
Yani o tamamen de gerçekten çok korkan ve hani korkuncun ne olduğunu bilen bir insanın başarabileceği bir şeydir bu. Diğeri de mesela yükseklik, vertigo.
Aa evet.
Yani ben yüksekten korkan da bir insanım bu arada.
Senin için cuk oturmuş.
Evet, cuk oturdu.
<laughs>
Yani evet, yani hani o işte baş dönmesini hani onu sinematik olarak anlatmak da kolay bir şey değildi. Onu çok yani o günün şartlarıyla şahane başarmışlar. O iki örnek, ben kuştan da korkmadığım için hani ikisini karşılaştırarak baktığımda evet hani şeyi çok iyi anlıyorum. Gerçekten adam empati yaparak ya da işte gerçekten o korkulara sahip olduğundan ötürü bunu çok başarılı biçimde aktarabiliyor ve dolayısıyla da insanı yakalamayı becerebiliyor o açıdan diye böyle bir çıkarımda bulunmuştum. İşte Kojima'nın söylediğinin üzerinden mesela keza kendisi de kanıtlıyor yani PT'de. Ben zannetmiyorum yani gülmüşsündür belki gene belki ama oynadıysan.
Güldün mü?
Hani o oynamadım.
Yok PT oynamadım.
Ha bak oynasa çok, çok eminim gerileceğinden.
Ha. İyi bak.
Çünkü onu başarıyor. Başarılı bir korku şeyi. Hani son
Ama benim şey gerilimle
Çok da emin olma.
yok yok.
derdim yok yani korku. Demin mesela şey
Ama mesela jump scare de vardı. Korkuyla gerilimi iyi birleştirmişler. Gerilirsin. Sonra bir hani o yükseltir yükseltir. O yükselttiği yerde bildiğim kadarıyla PT, yanılıyorsam gene düzeltin. Hani bir vurur seni. Ondan sonra bir o düşer, sonra yavaş yavaş tekrar yükseltir. Yani çok uzun bir şey de değildi gerçi de yani.
Evet.
ya tabii şey biri de değilim ben böyle gerçek hayatta da hiçbir şeyden korkmaz, güler geçer falan. <laughs> Öyle biri değilim. Yani gerçek hayatla aslında aynı olması gerekir gibi düşünülüyor ama değil. Mesela oyunlarda gerçek hayatta korktuğum çok oldu yani karanlıktan eskiden. Her gece kontrol ederdim her yeri falan.
Ha. İlginç mesela, evet.
Yani oyunlarda mesela takır takır öldürürüm herkesi. Hani kan falan akar vururum gülerim.
Gerçekte öldürmezsin ama.
Ha, gerçek evet gerçekte öldürdüğümde gülmem.
<laughs>
<laughs> Yani.
<laughs>
Hayır, yani bir
Evet, Tunca'nın psikopatlıkları çıkıyor ortaya.
<chuckles> Evet.
kere askerdeyken bir gece olayına gittik. İşte bir olay yaşanmış. Adam kardeşini bilmem kaç yerinden bıçaklamış. Yani oraya gittiğimde ben adamı yerde kanlar içinde görünce hani öyle bir korktum ki elim ayağım birbirine girdi.
Tabii.
Yani çenem şöyle titriyor, duramıyorum. Yani oyunlarda gülüyorum.
Normal olarak oyunlara benzemez çünkü o.
Hani ikisi farklı, bunun da altını çizelim.
Tabii.
Yani Tunca.
Yani yok.
Hani korku oyunlarında gülüyorum dedi diye arkadaşı hani o yani
Ha tabii komple
Evet
evet.
gülme değil.
ya da
<chuckles> Evet.
Hani ha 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 falan diyecek hali yok adam yani ama etkileniyorsun demek.
çünkü korku işi başka, bambaşka bir şey.
Evet, gerçekte tabii oyun, yani gerçek karakterle oyun karakterinin birbirine aslında çok da match olmadığını burada ortaya çıkarmış oldu.
Evet.
Yani kendinden dolayı bir çıkarım yapmış oldun.
Tabii ki.
O zaman size soralım bir de arkadaşlar bakalım. Siz korkar mısınız? Gerilir misiniz? Gerilirseniz bizimki gibi oyunu oynayamayacak dereceye veya ben bu oyuna hiç başlayamamacı, bu çok korkunç dedirtiyor mu bu durum size? Bizlerle paylaşın efendim. Yorumlaşalım, konuşalım, görüşelim. Bay bay.
Görüşürüz.